Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir oyunla karşınızdayım. Pet Simulator X ama free to play arkadaşlar. Yani Pet Simulator Z'ye benzer bir oyun arkadaşlar. Free to play için yapmışlar. Free to play oyuncular için yapmışlar daha doğrusu. Ve şu anki Pet Simulator X ile aynı güncellemelere sahip diyorlar arkadaşlar. Bakalım ne kadar doğru söylüyorlar. Bu oyunu oynayacağız. Linkini de ben aşağıdan yorumlardan paylaşacağım ve sabitleyeceğim arkadaşlar. Umarım banlanmaz. Hemen oyunu oynamak istiyorsanız en az bir yedi yüz elli sekiz yüz like bekliyorum arkadaşlar. Yok hemen paylaş, yok şöyle böyle diyenleri zaten direkt otomatik banlıyoruz biliyorsunuz abi. Şimdi hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar oyunumuza girdik. Görmüş olduğunuz gibi yani böyle bir seçeneğiniz var. Direkt Titanic'le başlayabiliyorsunuz. İstediğiniz Titanic'i seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şunu seçeceğim. Gerçeğe yakın Tidy, Tidy Dragon'a benziyor yani, bilmiyorum ama bir bakalım bakalım neymiş. Evet, Tidy Dragon abi çok iyi ya. Vallahi çok iyi şu an. Vay abi çok iyi be. Hem uçuyoruz hem Titan yani, of. Bayağı beğendim arkadaşlar. Gerçekten güzelmiş bu arada. Evet ve nihayet Jelly Egg'ini de eklemişler arkadaşlar. Bunu bekliyordum. Jelly Titanic çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar sizinle beraber. Bu arada bu oyunda böyle ufak tefek yarışmalar yapacağım. Hem üyelere özel olacak, yani YouTube üyelerine özel olacak. Hem de arkadaşlar normal herkesin katılabileceği ayrı ayrı yarışmalar yapacağım ve kazananlara gerçek Pet Simulator X'te ödüller vereceğim. Bunu da şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Tabi bunlardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın. Hem YouTube bildirimlerini açmayı unutmayın hem de Discord'a gelmeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir önceki oyun banlanmıştı ve bizde şu an gördüğünüz gibi sıfır elmasımız yok arkadaşlar. Ve bana acilen elmas lazım. Bunu ne yapıyorduk? Daycare'den hallediyorduk abi. Ben şimdi buradan bir tane bile açamayacak mıyım? Yok, bir tane açıyoruz. Güzel. Bir tane tavşancık koyacağım abi. beş yüz milyarla bir trilyon arasında elmas geliyormuş. Çok iyi ya. Vallahi süper abi. Ve bir dakika beklememiz yeterli. Şimdi bakalım burada neler varmış. Oo, bunların hepsi dolmuş abi. Şöyle toplayalım bakalım neler geliyor. Oha, aslında bir sürü buradan kasıyormuşuz ya. Aslında bu coinlerle de e, şey alabilirdiniz. Egg alabilirdiniz ama olsun, acemilik arkadaşlar, <laughs> sıkıntı yok. Evet, bitmiş arkadaşlar. Bunu bir alalım bakalım. altı yüz on üç milyar elmas. Çok iyi. <laughs> Bence çok iyi arkadaşlar. Bu kadar kolay olmamıştı ya. Şunların hepsini ben buraya bir yükleyeyim arkadaşlar. İleride lazım olursa en azından koy. otuz tane mi koyabiliyorduk? Olsun neyse, şimdilik bunlar bana yeterli arkadaşlar. Şimdi ben bu altı yüz elli milyar elmasla ne yapacağım? Tabii ki bütün ekleri <laughs> satın alacağım arkadaşlar. on tane yumurtaya kadar varmış. Keşke yüzlük de koysalardı ya. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Hızlı hızlı alınıyor zaten. Şöyle hızlı hızlı alalım. Şimdi tam iki yüz tane satın aldım arkadaşlar. Şöyle diğerlerine bakmak isterseniz beş milyara bunlar Noel yumurtası falan varmış. Bunlar biraz pahalı bu arada ha. Yalnız birebir güncel değil arkadaşlar. Ben söyleyeyim, şey yok yani, bu yeni gelen Lucky Block dünyasına ekleyememişler demek ki. Olsun olsun, <laughs> no problem. Oha, adamlar plazayı getirmişler.
Ama stand yok. Evet, öyle bir konu var. Abi dümdüz plaza getirmişler ama stand falan yok arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Ama çok iyi lan. Action board da yok bu arada abi. Neyse olsun, yine de yavaş yavaş burayı da yaparlar herhalde. Yakında bu var ya Pet Simulator X'i geçer abi, <laughs> ben size söyleyeyim abi. Neyse burası bomboş arkadaşlar. Burada çatlatabiliriz bence. Ben burayı bayağı beğendim şu anda. Şimdi ilk sekizli de bir fail yedik arkadaşlar. Normal şeyler geldi. Yani normal exclusive petler geldi. Allah Allah. Normalde kolay olurdu ama. Neyse ilk sekizliden de titan çıkartmayalım zaten arkadaşlar. Şimdi bunlara bakalım bakalım ne gelecekmiş. Hadi bakalım oğlum, hadi güzel bir şey gel. Bir titan gel ama yani. Bir titan gel bence arkadaşlar. Oo, iki tane birden büyüyecek. İki tane birden büyüyor arkadaşlar. Hadi oğlum, bir tanesi titan olur mu? Abi hayır be, olmadı vallahi, olacak diye sevinmiştim ama maalesef iki <laughs> tanesi de e, huge geldi arkadaşlar. Huge geldi, olsun, no problem. Yani kesin çıkartırız herhalde. Çünkü en son hatırladığımda kolaydı diye hatırlıyorum ama. Bu ne abi burada? Bu neymiş? Buna bir dalalım mı? Oha, bu ne? Bunun gücü ne böyle? Abi hadi siz buna gidin dalın bakalım. Hadi bakalım. Siz bunu akşama kadar, sabaha kadar, hatta bir trilyon yıla kadar kıramazsınız herhalde yani bence. O nasıl bir güç lan öyle? <laughs> İlk defa öyle bir güç gördüm arkadaşlar. Onlar orada takılsın, bizi salsınlar. Titan gel lan oğlum, video çekiyoruz lan. Fake oyunda Titan alamazsak gerçekte nasıl alacağız? Hadi oğlum. Büyüyün ikiniz de birden Titan olun çabuk. Bu bir emirdir. <laughs> Hadi. Ya are you kidding me? What the heck man? Abi şaka mı bu? Zorlaştırmışlar mı yoksa? Şöyle bir yardıralım bir on altıda. Acaba böyle on altı, otuz iki, altmış dört diye gitsek mi, ne yapsak? Bütün yumurtaları salsak mı acaba? Of, hadi oğlum. üç tane birden büyüyorsunuz. Bir tanesi titan olur bence ya. Yani en azından. Abi şu küçücük kaldı. Bundan umutluyum. Bundan umutluyum arkadaşlar. Titan geliyor bence. Bence bu bir titan olmalı. Yes abi, titan. <laughs> Vallahi titan abi. Evet, çok uzun sürdü. Çok uzun sürdü. Ama yine de titanımızı aldık. Arkadaşlar gerçekten çok merak ediyordum nasıl bir şey diye. Hemen titanımızı takamıyoruz. Evet, çünkü çok fazla takmışız zaten. Şimdi şu titanımızı bir takalım bakalım nasıl bir şeymiş. Aa abi eksiğiniz var ya. Bunun için içi çok gözükmüyor ve içinde bir şey yok. Değil mi? Bir dakika. Yes abi, o kadar da yani o kadar da şey kusursuz yapamamışlar. Zaten kusursuz yapsalar zaten Pet Simulator X olurdu arkadaşlar tabii ki ama yani tatlış, güzel ama şöyle bir e, kötü yanı var. Ee, bu normalde hoplayarak gitmesi gerekmiyor muydu? O öyle gidemiyor. Hoplayarak gidemiyor. Bir. İkincisi birazcık şeffaf olması lazım ve içinde coin mi var?
Yani Preston mu var? Ne var? Onlar yok. Maalesef o kadar da kusursuz yapamamışlar ama olsun, gene de eğlenmelik güzel oyun bence. Eğlenmelik güzel oyun arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Daha bayağı bir görmüş olduğunuz gibi eklerimiz var arkadaşlar. Yani en azından bir tane rainbow çatlatabilir miyiz acaba? Derdim orada. Bakalım rainbow çatlatabilecek miyiz abi? Hadi oğlum on altı daha gönderdim. Hadi lan bir tane rainbow gel de videoyu bitirek be. Hadi be, işimiz gücümüz var diyormuş. Abi <laughs> oyunla anlaşmaya çalışıyoruz şu anda. O üç tane birden büyüyor. Üçü de titan mı abi? <laughs> Bir tane bile gelmedi. Üçü de titan mı diyorum abi. Çok hayal kuruyoruz ya biz. Çok hayal... Aha bir dakika. Aa büyüyen varmış burada. Ben niye görmedim bunu? What the heck? <laughs> Ne geldi ama? Rainbow mu geldi? Abi ben başka dilek tutsaydım keşke. Bu nasıl bir iştir abi? Rainbow dedim, Rainbow geldi gerçekten abi. Rainbow dedim, Rainbow geldi. Şaka mı bu? Abi cidden Rainbow geldi. Gökkuşağı neden Türkçe yazıyorlar onu anlamadım ya. Allah Allah. Normalde ben Türkçe de kullanmıyorum arkadaşlar ama Türkçe yazıyor. Çok anlamadım şu an neden böyle olduğunu. Şimdi arkadaşlar biz ne dediysek geliyor. Yani Rainbow dedik, Rainbow geldi. Bu sefer de şey challenge'ı koyacağım. İki tane aynı anda çatlatma. Bu da gelirse ben gidiyorum arkadaşlar bir şans oyunu <laughs> oynamaya. Şimdi bayağı bir yumurta salladım arkadaşlar. Artık iki tane aynı anda gelir herhalde diye düşünüyorum. Bakalım. Yani on altılı da değil arkadaşlar. yirmi dörtlü attım. İki tane titan geliyor galiba. Şu ikisi titan olabilir mi acaba arkadaşlar? Büyüyorlar da. Hadi oğlum iki tane aynı anda titanı da yaptım abi. Ben bu bütün challenge'ları nasıl yapıyorum ya? Vallahi nasıl yapıyorum bilemedim. İki tane aynı anda istedim. İki tane aynı anda geldi. Ekrana bakar mısınız abi? Yok artık ya. Üç tane aynı anda diyormuşum. O kadar da, <laughs> o kadar da değil. <laughs> O kadar da değil arkadaşlar. Bayağı eğlenceli ve güzeldi. Bayağı bir titan çıkarttım yalnız. Yani bayağı güzel oldu bence. Eğlendik bayağı bir. Hepsini attık arkadaşlar. Bir tane sekizli, iki tane de üçlü, üçlü, altılı atmış olduk yani. Bakalım son yumurtalardan neler gelecek. Son yumurtamız arkadaşlar. iki yüz tane açtım bu arada, bilginiz olsun. Yani bir şey gelmedi doğal olarak. No problem, sıkıntı yok arkadaşlar. Oo hayır, geliyor. <laughs> Abi kapanışı bile Titan'la yapıyoruz. Bu ne güzellik böyle ya. Rainbow musun? Yok, normalsin. Bak Rainbow zormuş. Bir tane istedim ve çatlattım. İsteyince çatlatılıyor arkadaşlar. Bu oyunda onu fark ettim ben. Bakalım daycare'imizden ne kadar elmas alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz burada bayağı bir elmas geliyordu. on sekiz trilyon elmas geldi şu anda. Abi şaka mı bu? <laughs> Çok iyi ya. Vallahi çok iyi ya. Şimdi ben şu yumurtaları merak ediyorum arkadaşlar. Biraz bundan alacağım. Aa, bu direkt açılıyor böyle. Oha, Titan geldi abi. <laughs> Abi çok iyi. Direkt Titanic Diamond Cat'i aldık bile. O çok iyi. Ama bunun animasyonu böyle normal animasyon şekilde açılıyor ve ooo, inşallah gerçek oyuna bunun gerçekten Titan'ını getirsinler arkadaşlar. Çok güzel. Vallahi ben bu peti bayağı bir beğendim. İnşallah gerçek oyuna gelir arkadaşlar. Preston abi bunu gerçek oyuna getir be abi be. <laughs> Bunu gerçek oyuna getir be. Bu çok tatlıymış gerçekten. Başka ne yumurtalar var? Şunu da çok merak ettim. üç başlı hediye falan diyor. Bu ne abi böyle? Bakalım. Oha, üç tane hediye mi çıkıyor içinden? Bir, bir şeyler çıktı arkadaşlar. Rainbow, Rainbow bir şeyler çıkarttık ama. Bu da mı Titan? Oğlum kaç tane Titan geldi? <laughs> Oha, ne oluyor abi? Yani Titanlar hiç bu kadar kolay olmamıştı. Oo, bu da güzelmiş. Evet, gözükmüyorum arkadaşlar. Öyle, aa, şunun dile bakar mısın? Çok saçma değil mi? Çok tatlıymış bu. Bu gerçekten tatlıymış ama ya. Bu gerçekten beğendiğim bir şeydi. Tatlıydı. Bu arada şu an sekiz tane pet takıyoruz ya arkadaşlar. Bunu galiba e, kod varmış. Bu kodu kullanırsak eğer yirmi iki eküp dersek. Evet, yirmi iki eküp kodunu kullanırsanız abi yirmi iki tane pet takabiliyorsunuz. Wow. Tüm titanları taktım. Abi adam yürü, o kadar ağırlaştık ki yürüyemiyoruz. Bütün titanları taktım şu anda. on sekiz tane titanımız var abi. on sekiz tane. Vay be. Evet arkadaşlar, oyun bayağı güzel ve tatlı işte. Siz de oynamak isterseniz linki açıklamalara bırakacağım. Şöyle bir yedi yüz elli sekiz yüz bir K'ya yakın bir like olsun ama yani arkadaşlar. Şöyle bu videoyu bir destekleyin bayağı bir. Ve umarım eğlenmişsinizdir ve videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.